İkinci bölümden selam tatlımlar. Açıkçası önceki videoya çok fazla yönlendirme yorumu gelmedi. Şurayı yap, burayı yap gibi. Bir iki tane geldi sanırım. Çoğunlukla mutfak istenmiş ama mutfağı aktif olarak her gün kullandığım için büyük ihtimalle orayı en sona bırakacağım. Şimdi çocuk odasına girdim ama ön hazırlık gibi bir şey yapacağım aslında. Yani kahvemi almışım, dizimi açmışım. Ee, bu arada boş oturmayayım, ön hazırlık gibi bir şey yapayım istedim. Ali'nin bütün kıyafetleri bu dolabın içinde ayrılacaklar vardı. Bir de etkinlikleri çok karışık aslında. Şu dolabın üstünde kutular var. Siz şu an görmüyorsunuz. Ama siz bu videoyu izleyip bitirdiğinizde çocuk odası bitmiş olacak tabii ki. Yani ben hepsini tek bir videoya koyacağım. Dediğim gibi sadece boş vakit geçirmek istemedim. Dizimi izlerken işlerime başlıyorum. O zaman iyi seyirler.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten akşama hemen alacağım. Beni bekledim. Çok kızım.
Yeniden herkese selam. Gördüğünüz gibi çocuk odasındayım hala. Çıkmadım. Buraya girişmiştim biliyorsunuz bir ön hazırlık yapmak için. Dolabın içerisini toparladım. Hatta göstereyim size.
Ama göstereyim amcalara.
Amcalar mı? <laughs> Göster.
Kamera
Kamera beye. Göster. Burada ne var bu çekmecede?
Çorap bu.
Evet.
Bu.
Burada iç çamaşırları. Ee, burada genelde sağlık malzemeleri. Burada çantaları. Çok fazla kıyafeti yok Mustafa'nın. Yani çok fazla yok derken şu çekmece ve Şu çekmece. Genelde şöyle iki çekmece bize yetiyor. Bebekliğinden beri daha henüz dolap almadım hiç Mustafa Ali'ye. İhtiyaç duymadık. Şuradaki kutuda da yazlıkları var hatta. Şuraya şöyle kutu oyuncakları, mıknatıslı blokları vardı. Onları koydum. Yer kaldığı için. Burada da etkinlikleri var. Şuraya hepsini tıkıştırdım. Hatta şu yapbozları yaparken size göstermiştim. Bakın bunu deneyin. Mesela bunda yapboz seti var. Ne olduğunu böyle kartondan keserseniz üstünden rahat bir şekilde anlaşılıyor. Mesela bu yapboz. Bu diğerleri de yapılacak ama onlarla biraz işlerim var. Instagram'a çekmem gereken kutular var. Mustafa'cığım ne yapıyorsun?
Anne dur.
Yani şu tek bir şifonyer mi diyeyim artık? Ne denirse buna. Adı da aklıma gelmedi. Bu bize yetiyor. Hem kıyafetleri hem etkinlikleri, işte çamaşırları, çorapları hepsi burada. Ön hazırlıkta orayı çekmemişim ama e, bunun kılıfı vardı. Onu makineye attım. Yastıkların kılıflarını makineye attım. Bunun altındaki çekmecelerde de oyuncakları var. Bunları da yine ayırdım ama çekmecelerin içini silmedim. Onları biraz daha sileceğim. Genelde şunlarla oynuyor zaten, arabalarıyla. Burada da böyle büyük arabaları var.
Motosiklet var.
Evet, motosikleti var. Burada da ıvır zıvır oyuncakları var. Buraya da böyle Lego, küçük Legolara yeni geçti. dört yaşında geçti. Yani dört yaş doğum günüyle aldık Legoları ona. Legolardan yaptığımız işte arabaları, şeyleri buraya diziyoruz. Buraya güzel bir raf yapacağız. Yani biraz karışık şu an ama. Mustafa Ali'ciğim bugün okula gitmedi. Gelelim şimdi bize. İşte ben ön hazırlık yapacağım diye odaya giriştim. Ondan sonra araya hafta sonu girdi. Zaten böyle pijamayla girdim çıktım arada bir odaya. İşte gece oturdum, oyuncakları biraz düzelttim falan. Bugün günlerden pazartesi. Aslında bugün planım Mustafa Ali'yi okula gönderdikten sonra işte hem burayı hem diğer tarafları girip halletmekti. Ama Mustafa Ali sabah kalktığında sağ gözü biraz çapaklanmıştı, böyle küçülmüştü. Bu okula başladığından beri sanırım dördüncü oluyor ve bu bulaşıcı bir şey. Ee, şu an iyi durumu, yani bir sıkıntısı yok aslında ama dediğim gibi bu bulaşıcı bir şey ve bunu okulda birbirlerine bulaştırıyorlar. Bu sene başladığından beri bu artık dördüncü sanırım. O yüzden onu gönderemedim. Ben geceden zaten sıfır uykusuzum. Yani hiç abartmıyorum, sıfır uyku ben. Tableti aldı işte az önce eline. E, hızlıca bu odayı yapacağım. Artık günün geri kalanına bir şekilde bakacağız. Ne olup ne bitecek hiçbir fikrim yok. Yani tam olarak şöyle olacak. Ben temizliği yapacağım. Ondan sonra oturacağım, videoyu editleyeceğim. Size yükleyeceğim. Siz onu izlerken ben büyük ihtimalle böyle yorgunluktan pertim çıkmış bir şekilde yatıyor olacağım. Aynı gün içerisinde videoyu çekip editleyip yüklemeyi planlıyorum. Çünkü Ramazan'a hiç vakit kalmadı neredeyse. Yani ben evimin işlerini bir şekilde yaparım, gece de yaparım ama işte video çekemem, ee, size verdiğim sözü tutamam diye biraz kendimi sıkıştırdım. Yoksa ben gece ayaktaydım mutfakta, yani yemeğimi yaptım.
Kahvemi içtim vesaire. Ama işimi yapamadım. Gelin görün ki neden? Çünkü size Ramazan'a kadar bu videoları çekeceğim için söz vermiştim. Ben şimdi hızlıca şu odayı bir halledeyim. Görüşelim. Keşke buranın perdelerini de makineye atsaydım. Aslında bunlar yeni yıkandı. Ee, sadece şu tülü atacağım. Fonları atmayacağım. Çünkü dediğim gibi aslında temiz.
Bakın eğer IKEA divanınız varsa şöyle bir kılıf mı diyeyim artık buna ne diyeyim, hayat kurtarıyor. Yani ben yıllardır eski evimden beri var divanım, bilirsiniz. Hep böyle lastikli çarşaf falan geçiriyordum. Çünkü normal çarşaf geçirince kaydığı için sinir oluyordum. En sonunda böyle bir kılıf aldım. İki yatağın ölçüsüne göre tam. Yani şöyle kaldırayım bakın. Ay. Bunu böyle takıyorum. Arkası fermuarlı. Yıkıyorum. Güzel yıkanan bir kumaş. Böyle açık renk almıştım. Ama bundan bir tane daha alacağım. Bu yıkanırken yedek bir tane daha sermelik. Aşırı hayat kurtarıyor. Yani divanı olanlar beni anlayacaktır. Bunu aldığım sayfayı bulabilirsem aşağıya yazarım. Unutursam yorumlarda hatırlatın. Şurayı da şöyle yaptım. Perdemizi astım. Fonları yıkamayacağım ya. Çünkü zaten temiz. Mustafa Ali yerleri silmek için bekliyor. Şu perdeyi düzelteyim. Yerleri silmek için bekliyor. İlla ben sileceğim dedi. Ona yerleri sildireyim. Ondan sonra kurusun. Halımızı falan sererim. Şuranın tozunu alacağım. Bir şey kalmadı ya. Burası tamam. Bu arada ben öbür camı sildim ya bir önceki videoda. Ondan sonra bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı, anlatamam. Bu camı da böyle sildim ama hani parlata parlata silmedim yani. Öyle bir çamurunu aldım üstten sadece. Çünkü havalar çok bozuk. Gene yağacak. En azından tozlu çamuru gitmiş olsun dedim.
Şimdi size başıma geleni söyleyeyim mi? Bir önceki video var ya, bölüm bir, bu serinin birinci bölümü. O video için Instagram'dan takip edenler biliyor. Video yükleyebilmek için üç gün boyunca uğraştım. Editte sıkıntı çıktı, kaydetmede, dışarı aktarmada sıkıntı çıktı, yükledim. Videonun yarısı yüklenmemiş ki yüklenmesi saatler sürmüştü. Vesaire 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 çok uğraştım. Böyle sinirlerim yıpranmıştı. Şimdi e, odanın işini bitirdik az önce. Mustafa Ali ile oturduk. Bir şeyler yiyoruz. Yemek yerken bir yandan da bu videonun editine başlayayım ki zaman kaybetmeyeyim dedim. Dedim ki ne kadar uzun çekmişim ya. Allah Allah, kısaltıyorum kısaltıyorum. Videoları hızlandırıyorum hızlandırıyorum. Proje kırk iki dakika görünüyor. Ve yani en olabilecek hızlı şekilde koydum. O temizlik yaptığım yerleri o kadar hızlandırdım ki on iki dakika video çekebildiğim video şimdiye kadar, yani en kısaltılmış haliyle. Hala kırk iki dakika görünüyor proje. Dışa aktarmaya denedim. kırk, kırk iki dakika olarak gösteriyor. Yani bu videonun yapımında da bir sıkıntı çıkarsa, bu kadar beni uğraştırırsa neler olacak hiç bilmiyorum. İnşallah bir şey gelmez ama yani artık bu sefer de olursa yani yeter diyeceğim. Yeni kamera aldık, YouTube'a döndük dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Elimde de bıçak var. <laughs> Çünkü kaç gündür bekliyor yatak örtüm. Yani sırf yatak odasına girişeceğim diye bir türlü açamadım. Ama uf, dünyanın en güzel yatak örtüsünü aldım. Ne zamandır gözüm bundaydı. Şimdi bunu açacağım. E, makineye atacağım. Ve bir sonraki video yatak odası videosu olacak. Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Sabırsızlanıyordum bunu sermek için. Şunun şeyi bile kaliteli yani. Bantlamışlar yataşın. Bence çok beğeneceksiniz. Yastık kılıfından göstereyim size. Bir tarafı böyle krem gibi, bej gibi. Diğer tarafı beyaz. Ve yumuşacık dokusu. Örtüsü de aynı şekilde arka tarafı beyaz. Bu da çok güzel. Çarşaf da örtsek oluyor. Ben şimdi böyle üstümü örtmeden uyuyamayan bir insanım. Yani illa ki şu belimi bir şey benim kapatacak. Yazın çok sıcağında bile olsam belime şöyle bir çarşaf atarım. Hani ayaklarım açıkta kalır, öyle yatarım. Şunu üstümüze kullanabiliriz. Öyle. Ee, Mustafa Ali'nin alezini falan makineye atacağım. Yani yatak odasına ön hazırlık yapıyorum. Dediğim gibi elli kere söyledim bunu sanırım. Yarın bir aksilik çıkmazsa yatak odasını hallederim. Yani öbürsü gün artık siz yatak odası videosunu izliyor olursunuz. Mutfakla oturma odası kalıyor. Oturma odasında bir şey yok aslında ama camlar var.
Neyse halledeceğiz ya. Olmazsa camlara çok girmeyiz. Ne yapalım? Yoksa Ramazan'a yetiştiremeyeceğim. Video çekmek olmasa bir günde hallederim. Hepsinin içinden geçerim ama video çekerken olmuyor işte. Şimdi şunları gidip makineye atayım. Ve çocuk odasının halısını serelim. Evet, burada işimiz bitti arkadaşlar. Burası mis. Burası mis. Buralar mis. Buralar, buralar mis. Burası kitap okuma köşemiz. Manyetik bloklarımız, kitaplarımız ve çocuk odası da başarıyla tamamlandı. Kız daha benim banyolarım var. Banyolar hiç aklıma gelmiyor. Banyolara geç, balkonlarım var. Bu iş yaş arkadaşlar, <laughs> ben size söyleyeyim. Yani şöyle yapacağım. Camlara girişmezsem her şeyi hallederim Allah'ın izniyle. Ama bu kadar detay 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 olmaz bacım. Benimki de can, bana da yazık. Yalnız sabah Instagram'da paylaştım. Bir elektrik var evde. Bir elektrik, yani size anlatamam. Hiç normal değil yani bence bu durum. Ben otuz iki yıllık hayatımda böyle bir şey görmedim. Gece yorganı böyle üstüme çekerken e, şey alev çıkıyor, yani böyle ışıkları görüyorum. Bugün ekstra bir şeyiz böyle alevliyiz. Şu hırkayı üstümden çıkartayım böyle. Bakalım ses duyabilecek misiniz? Dur, duyuracağım size. Yani duyuluyor mu bilmiyorum ama çatır çutur çatır çutur ediyor. İnanılmaz bir elektrik var evde. Yani ben bir ara kurutma makinesinden şüphelendim. Dedim ki kurutma makinesi yüzünden herhalde böyle oluyor. Fişini falan çektim. Şimdi sabah Instagram'da yazdım. Mustafa'nın saçları dikilmişti böyle. Sabah Instagram'da yazdım. İnanılmaz bir elektrik var. Bunda nasıl baş edeceğiz diye. Ve mesaj kutum yığıldı.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Mustafa Ali.
Yanakların niye kızardı? Güzel konuş ama. Yanakların niye kızardı?
Benim adım Mustafa Ali. Senin adın ne?
Sizin adınız ne? Yazın bakalım.
Yani mesaj kutum yıkıldı. Herkes de bu sene böyleymiş. Ben ömrü hayatımda böyle elektrik görmedim.
Ben oyuncaklarım.
Bir çarpıyor, bir, bir yere dokunduğum zaman çat ediyor yani böyle. Hiç böyle ufak tefek çarpma değil. Mustafa Ali'yi öpüyorum. Oradan bile çarpıyor yani, düşünün. Değil mi anneciğim? Elektrik çarpıyor hep. Yani sadece bizde var zannediyordum ama sadece bizde değilmiş. Bu öyle toprağa basmakla böyle bir şey yaparken korkuyorum artık. Gördün mü, çarptı. <laughs> Gene çarptı. Ne diyordum? Ha, toprağa basıl, basınca geçecek gibi değil yani. Bu çok anormal bir elektrik çarpması bu sene. Bilmiyorum ne zaman geçecek yani, kuruluktan oluyor, şeyden oluyor falan. Biliyoruz onu hani doğalgazı çok açınca, ne bileyim klimayı çok çalıştırınca kuruluk sebebiyle oluyor diye biliyoruz ama bir çözüm yolu yok. Ay gene çarptı. Tamam, ağzında şeker var. Gülme. Böyle bir şey olamaz ya, şaka gibi. Jaluzilerimin halini görmeyin, tozunu. Bak bir önceki videoya çok yazmamıştınız. Bir iki kişi yazmıştı. Heh, çarpmadı şimdi. Tamam yapma, boğazına kaçar. Bir önceki videoya çok kişi yazmamıştı bak. Ona göre bu videoya yazın. Hani yetiştiremezsek de hangisi sona kalsın, hangisi dona kalsın, hangisini halledelim. Gideyim de videomun editini bitireyim de size yetiştireyim. Siz de izleyin. Halim de bugün harap, vallahi yatacağım. Çok uykum var. Aklıma başka bir şey gelmezse bu videoyu burada kapatıyorum. Ben de yatış moduna geçerim. Zaten Mustafa Ali'yi öğle uykusuna yatıracağım artık, öğlen oldu. Çok fazla elektrik konusundan şikayet eden var. Bakın şimdi size hızlıca yazılanları özet olarak geçiyorum. Evde canlı çiçek varsa toprağını eşeleyin. Kullanmadığınız elektronik eşyaları kapatın. Toprağı eşelerken camlar kapalı olsun. Kaktüs engeller, kaktüs önüne geçer. Topraklama sistemi yok mu acaba demişler ama bu, bu öyle bir şey değil arkadaşlar ya. Bu birisi demiş ki çamaşırları normalde koyduğumdan daha fazla yumuşatıcı ile yıkıyorum. Nevresim koltuk örtüsü gibi, o bir tık iyi geldi bize demiş. Herkes çaresini bulursan bizimle de paylaş demiş. Bir de bakın Azerbaycan'dan o kadar çok yazan oldu ki. Şimdi birkaç kişinin mesajının üstüne bir tane daha gördüm. Bizim ülkede de herkes bundan şikayetçi. Birbirimize dokunca elektrik çarpıyor. Neden böyle oluyor? Gerçekten bu sene çok anormal ya. Evin içine biraz toprak dökünce ben burada kendimi yırtıyorum temizlik yapacağım diye. Bu evle alakalı değil. Dün musluğu açtım, inanır mısın? Suya dokunca bile elektriklenme yaşadım. Evet.
Ya her şeyden, her şeyden. Bakın bunu yaşayanlar yazsın alta, inanamayacaksınız. Nemlendirme cihazı çalıştırın demiş. Bakın bu işe yarayabilir. E, buhar makinesini çalıştırabilirim belki. Çünkü kuru havadan e, çok oluyor ya. Tuz lambası yakın demişler. Mesajların yüzde sekseni ne olur çözümünü bize de söyle. Bakın yüzde sekseni bu. Benim gibi kurutma makinesinden şüphelenen çok fazla, kurutma makinesinden oluyor diye. Azerbaycan'dan bir arkadaş demiş ki, aa Hanife Hanım bizde de elledi ne gündü. Çok anlamadım ama onlarda da öyleymiş yani. Takipçilerim anlamıştır. Evde rukiye ayetleri açın, sirke kaynatın diyen var. Yani öyle başka bir çözüm önerisi olan varsa yazsın arkadaşlar. Neyse çenem düştü, çok konuştum. Vaktimiz vardı, o yüzden konuştum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.